Değerli arkadaşlar, coğrafyanın birinci sorusu coğrafya giriş konusuyla ilgili bir soru. Doğal ve beşeri unsurlar birbiriyle karşılıklı etkileşim içindedir. Aşağıdakilerden hangisi doğal koşulların beşeri faaliyetler üzerindeki olumsuz etkisine örnek gösterilemez diye sorulmuş. B seçeneğinde şiddetli lodosun Marmara Denizi ve İstanbul Boğazı'na deniz ulaşımını aksatması doğanın insan hayatına olumsuz etkisine örnektir. C seçeneğinde verilen Karadeniz'de heyelanlarla kayan toprakların tarım alanlarına zarar vermesi yine doğanın insan hayatına olumsuz etkisine örnektir. D seçeneğinde verilen İç Anadolu'da şiddetli erozyonun verimli tarım topraklarını azaltması doğanın insan hayatına olumsuz etkisine örnektir. E seçeneğinde Hakkari'de meydana gelen çığın karayolunu kapatıp ulaşımı aksatması yine doğanın, doğal olayların insan hayatına olumsuz etkisine örnektir. A seçeneğinde verilen Gediz Nehri'nin getirdiği alüvyonlarla deltasının sürekli büyümesi, burada tarım topraklarının kendisini sürekli yenilemesinden bahsediliyor. Tarım alanlarındaki verimli toprakların sürekli kendisini yenilemesi insan hayatına olumsuz bir etki değil, olumlu bir etkidir. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olacaktır. Coğrafyanın sıradaki sorusu matematik coğrafya ile ilgili bir soru. Orta kuşakta yer alan ve düz zemine dik olarak yerleştirilen bir cismin, burada dikkat etmemiz gereken şey orta kuşakta yer aldığı belirtilmiş. Güneşli bir gündeki gölge boyu ve yönü incelenerek aşağıdaki notlar alınmıştır. Buna göre yukarıda yapılan tespitlerden hangileri söz konusu cismin hangi yarım kürede olduğunu belirlemek için kullanılabilir diye sorulmuş. Birinci öncülde günün ilk saatlerinden öğlene doğru gölge boyu kısalır denmiş. Dünyanın neresinde olursa olsun sabahtan öğleye, öğleden akşama güneş ışınlarının geliş açısı, dolayısıyla gölge boyları değişecektir. Bu durum bize bulunan yerin yarım küresi hakkında bilgi vermez. İkinci öncülde öğle vaktindeki gölge yönü kuzeyi göstermektedir. Merkezin orta kuşakta olduğunu en başına zaten söylemiştik. Orta kuşakta ve kuzey yarımkürede gölge yönü her zaman kuzeyi göstermektedir. Dolayısıyla yarım küreyi burada tespit etmiş olduk. İkinci öncülde yarım küreyi tespit edebiliriz. Üçüncü öncülde saat dokuzda ölçülen gölge boyu ile on beşte ölçülen gölge boyu aynı uzunluktadır denmiş. Bu gün içerisinde güneş ışınlarının geliş açısına bağlı olarak değişen bir durumdur. Dolayısıyla yine yarım küreyle ilgili herhangi bir bilgiye ulaşamayız. Sorumuzun cevabı ikinci öncülde verilen B seçeneği olacaktır. Değerli arkadaşlar, sıradaki sorumuz geçen sene Y G S'de sorulan soruya benzeyen bir soru. Akarsu akış katsayısı ile ilgili bir soru. Bir akarsuyun belli bir süre içindeki yıllık ortalama akımlarının maksimumu ile minimum arasındaki oranına düzensizlik katsayısı denir. Bir akarsuyun düzensizlik katsayısının bire eşit olması gözlem süresi boyunca yıllık ortalama akım miktarının sabit kaldığını gösterir denmiş. Buna göre yalnızca yağışlarla beslenen bir akarsuyun düzensizlik katsayısının bire eşit olması aşağıdakilerden hangisini gösterir diye sormuşlar. E, akarsuyun düzensizlik katsayısının bire eşit olması akımın yıl içerisinde hiç değişmediğini gösterir. Akımın yıl içerisinde değişmemesi rejimin düzenli olduğunu gösterir. Rejimi etkileyen en önemli faktör akarsu, e, akarsu rejimini etkileyen en önemli faktör yağış rejiminin düzenli olmasıdır. B seçeneğinde verilmiş. Dolayısıyla sorumuzun cevabı B seçeneği olacaktır.
Sıradaki sorumuz dünyanın değişik yerlerinde ortaya çıkan durumların sebepleriyle birlikte karşılaştırıldığı bir soru. Aşağıdakilerin hangisinde belirtilen özelliğin ortaya çıkma nedeni yanlıştır diye sorulmuş. Yine B seçeneğiyle başlıyoruz. Son yüzyılda dünya nüfusunun hızla artmasının temel nedeni olarak sağlık hizmetlerinin gelişmesi gösterilmiş. Sağlık hizmetlerinin gelişmesine bağlı olarak ölüm oranları azalacağı için dünya nüfusunun hızla arttığını söyleyebiliriz. New York'ta küresel gücü, New York küresel gücü olan bir şehirdir denmiş. Bu küresel gücü kazanmasında New York'un ekonomik fonksiyonları etkili olmuştur denmiş. Burada verilen karşılaştırma yine doğrudur. Marmara bölgesi yoğun göç alır. Temel sebep olarak iş imkanlarının çok olması olarak gösterilmiş. Marmara bölgesinin yoğun olarak göç alması bu bölgede iş imkanlarının, ekonomik faaliyetlerin gelişmesi olarak gösterilebilir. Buradaki karşılaştırmamız da doğrudur. Türkiye'nin nüfus piramidinde alt kısım daralmaktadır. Nüfus piramitlerinin alt kısmının daralması nüfus artış hızının azaldığını, doğum oranlarının azaldığını gösterir. Temel sebep olarak zaten doğum oranının azalması gösterilmiş. Ancak A seçeneğinde verilen Batı Avrupa'da doğum oranı düşük olmasının sebebi olarak nüfusun cinsiyet yapısının bozulması gösterilmiş. Batı Avrupa'da doğum oranlarının düşmesinin temel sebebi eğitim seviyesinin yüksek olması, kadının iş hayatında daha fazla aktif olmasıdır. Dolayısıyla verilen temel neden yanlıştır. Sorumuzun cevabı A seçeneği olacaktır. Arkadaşlar sıradaki sorumuz kartografya ile ilgili bir soru. İzoips haritası verilmiş ve bu izoips haritası üzerinde verilen bazı değerler karşılaştırılmış. Bununla ilgili sorular sorulmuş. Haritadaki bilgilere göre numaralı yerlere yazılması gerekenler aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir denmiş. Birinci sorumuz A noktasının yükseltisi. A noktasının yükseltisini izoipsler arasındaki yükselti farkını kullanarak bulabiliriz. Burada sekiz yüz metre ve sekiz yüz kırk metre eğrilerini görüyoruz. Bu iki eğri arasında dört tane izoips var. Dolayısıyla izoipslerin on metre aralıklarla çizildiğini söyleyebiliriz. sekiz yüz kırka göre A'yı baktığınız zaman, A merkezinin yükseltisine baktığınız zaman e, yükselti belli bir yere kadar artacak. Daha sonra burada kapalı çukur var. İzoipslerin özelliklerini düşündüğünüz zaman kapalı çukurların olduğu yerlerde eş aralık ne kadarsa veya oklar kaç eş aralık devam etmişse yükseltinin azalması gerekiyor. Bu özelliği düşündüğümüz zaman A noktasının yükseltisini sekiz yüz elli metre olarak bulabiliriz. İkinci sorumuz Çamlıdere ile Akdere'nin rejimleri denmiş. Biz izoips haritalarına bakarak, izoips haritalarında verilen akarsulara bakarak akarsuyun rejimleriyle ilgili herhangi bir bilgi elde edemeyiz. O yüzden bu bilinemez. Üçüncü sorumuzda X, Y noktaları arasındaki kuş uçumu mesafe sorulmuş. Burada bu mesafe bulunurken X ve Y noktaları arasındaki e, mesafe bulurken bir doğru çizmemiz. X ve Y noktaları arasındaki bu doğruyu bir kağıt yardımıyla ölçüp aşağıdaki ölçekle karşılaştırmamız gerekiyor. Bu işlemi yaptığımız zaman X, Y noktaları arasındaki mesafenin yaklaşık iki kilometre olduğu görülür. Dolayısıyla sekiz yüz elli metre bilinemez ve iki şeklinde verilen cevap C seçeneği olacaktır.
Arkadaşlar sıradaki sorumuz jeomorfoloji sorusu. Bir bölgenin birçok yerinde dev kazanı ve çağlayan varsa o bölge için aşağıdakilerden hangisi kesin söylenir diye sorulmuş. Eğer bir bölgede bir akan akarsu üzerinde dev kazanı ve çağlayanlar oluşmuşsa akarsuyun yatak eğiminin fazla olması gerekiyor. Buna göre seçeneklere bakmamız lazım. Deprem ihtimalinin fazla olması az olması jeolojik yapı ile ilgili bir şeydir. Akarsu yatak eğimi ile ilgili herhangi bir bilgi bize vermez. Geniş tabanlı vadilerin yaygın olabilmesi için akarsu yatak eğiminin azalması lazım. Biz tam tersini arıyoruz. Akarsuların çoğu denge profiline ulaşmıştır denmiş D seçeneğinde. Denge profiline ulaşan akarsularda yatak e, deniz seviyesine kadar yontulmuş, düzleşmiştir. Biz yine tam tersini arıyoruz. Volkanik arazinin geniş yer kaplaması yine jeolojik yapı ile ilgili bize bir bilgi veriyor. Biz jeolojik yapıdan yola çıkarak dev kazanları ve çağlayanlarla ilgili herhangi bir bilgiye ulaşamayız. E, C seçeneğinde akarsuyun akış hızı fazladır. Soruyu okurken de söylemiştik zaten. Akarsuyun dev kazanı ve çağlayanları oluşturabilmesi için yatak eğiminin fazla olması gerekiyor. Akarsuyun yatak eğimi fazlaysa akarsuyun akış hızı fazla olacaktır. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacaktır.